Arkadaşlar merhaba, kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Hasta taşımaya yardım edebiliyorsa dedik, yani hasta komutları alabiliyorsa dedik. Şimdi hasta taşımaya yardım edemiyorsa diyeceğiz. Edebiliyorsa dedik ya, edemiyorsa yani komutları belki duyabiliyor ama kendini harekete geçiremiyor ya da tamamıyla bilinçsiz de olabilir. Şimdi bu şartlarda ne yapmamız gerekiyor onu birlikte yazacağız. Şimdi hastaya yatak içinde lateral pozisyon veriyoruz, tamam mı? Hastaya yatak içerisinde lateral pozisyon verilir. Lateral neydi? Bana birisi bir söylesin. Lateral neydi? Bilen var mı? Pozisyonlarımız vardı bizim. Sims, Fowler, semi-Fowler, lateral. Bunu birisi bana bir yazsın. Çarşafla, şimdi çarşaf ya da sürtünmeyi azaltmak için bakacağım şimdi sizin cevaplarınıza. İçin uygun malzeme hastanın altına yerleştiriliyor. Hasta tekrar supine pozisyonuna getiriliyor. Hastanın bilinci açıksa dedik ki hani bilinci açık olup hareket edemiyor olabilir ya da bilinci tamamıyla kapalı olabiliyor demiştik. Hastanın bilinci açık ise kollarını kavuşturması derken kollarını göğsünün üzerine almasını söylüyoruz arkadaşlar. Çarşaf kullanılıyorsa örtü katlanıyor, pili haline getiriliyor.
Vücuda yakın hale getirilir. Şimdi açıklayacağım ben size bunları. Tekrardan. Şurada bir supine pozisyonumuz var. Bunu da bilen var mı? Şuradan hemen bakıyorum ben size. Yan yatış demiş Dilara, Sema. Evet, lateral yan yatış demek arkadaşlar. Yan pozisyon. Supineyi biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim ben size. Bu pozisyonlarla ilgili bilginiz var mı? Onu bana bir söyleyebilir misiniz? Evet hocam biz görmüştük. Evet hayır hocam görmedik. En azından onu ben size söylemiş olurum. Bir sonraki ders belki anlatmış olurum. Supine neydi arkadaşlar? Yazalım mı? Evet Efe yazacağız. Şimdi hasta normalde bilinçli olabilir fakat hareket edemiyor olabilir dedik. Yani felçli olabilir ya da tamamıyla bilinçsiz olabilir. Sizin komutlarınızı algılayamıyor olabilir. O yüzden hastaya yatağı içerisinde sedye almadan önce lateral pozisyon veriyoruz. Yani yan yatış pozisyonu veriyoruz. Sürtünmeyi azaltmak için de uygun malzeme hastanın altına yerleştiriliyor. Hastaya tekrar supine pozisyonu veriyoruz. Yani N pozisyonuydu supine pozisyonu. Supine pozisyonu yazmamışsınız. Geç hocam, kalk da geç. Supine pozisyonu neydi? Yazacak mısınız? Sırt üstü. Evet. Supine de sırt üstü pozisyon veriliyor. Hastanın bilinci açıksa dedik ne yapıyoruz? Kollarını göğsünde kavuşturmasını söylüyoruz. Çarşaf kullanılıyorsa örtü toparlanıyor, pili haline getiriliyor ve daha sonra sedyeye, vücuda yakın hale getiriliyor ve sedyeye alınıyor. Şimdi burayı siz geçirin. Bir de bana Yılmaz Efe şeyi söyler misin? Pozisyonları siz gördünüz mü görmediniz mi? Onu bana bir söyle. Sen güzel not alıyorsun çünkü. Yani bu ders için demiyorum. Daha önce gördünüz mü? Bilginiz var mı? Pozisyonlarla ilgili. Onu bana bir söylersen. Şimdi burayı siz geçirin. Geçirdikten sonra da bana söyleyin hocam geçirdik diye. Haber verin.
Yok hocam demiş.
Tamam. O zaman onunla ilgili size işte şu pozisyonun adı bu, bu pozisyonun adı bu şeklinde ben kendim de not edeyim. Size yazdıralım. Tamam, burayı alın arkadaşlar. Aldıktan sonra haber verin.
Sonra hastayı 4 kişiyle taşımayı nasıl yapıyoruz onu söyleyelim. Ve daha sonra sedyeden de yatağa hastayı alalım. Şimdi yataktan sedyeye alıyoruz ya hastayı. Daha sonrasında da sedyeden yatağa hastayı alalım. Okunmayan bir yer var mı? Anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Onu da bana söyleyin. Var mı hocam anlaşılmayan bir yer?
Hocam net görünmüyor da üçüncü maddeyi okur musunuz diyor. Bir de biraz büyük yazar mısınız diyor hocam.
Tamam, biraz büyük yazayım. Şu nasıl? Şu kamerayı değiştirdim ama böyle iyi mi? 3. Okuyorum. Hasta tekrar supine pozisyonuna getirilir. Var mı başka okuyamadınız? Şu an net mi tahta?
Yazmamışlar.
Tamam, bekliyorum arkadaşlar. 3'ü okudum. Okuyamadığınız başka yer var mı? Şu alt kısım gözüküyor mu hocam? En alt kısım.
Evet. Biraz daha büyük yazar mısınız hocam?
Şimdi bunu silmeyeyim ama bundan sonrakinde birazcık daha büyük yazayım. Siz okuyamadığınız yeri bana söyleyin. Ben size tek tek... Başka yok. Tamam. Yazınca haber verin arkadaşlar.
Bir saniye hocam demiştim.
Tamam, bekliyorum ben sizi. Anlaşılmayan bir şey var mı? Onu da söyleyin.
Son maddede ne yazıyor hocam demiş.
Şuraya eksik yazmışım arkadaşlar. Şunu yazın. Son maddede çarşaf kullanılıyorsa, çarşaf pili haline getirmek, yani şöyle toparlayacak pili haline getiriliyor, katlanıyor, vücuda yakın hale getiriliyor. Niye? Vücuda yakın hale getiriyor ki hastayı daha kolay sedyeye koyabilmek için. Yazdınız mı arkadaşlar?
Bir kişi yazdım demiş.
O da Yılmaz Akar.
Sema Kaya.
Sema mı yazmış? Peki Sema. Diğer arkadaşlarımızı da bekleyelim.
Yılmaz Efe yazdım demiş. Nahum yazdım demiş.
Tamam. Tamam. Silelim mi peki? Var mı yazamayan aranızda?
Yazamayan var mı arkadaşlar? Siliyorum. Yazmışlar mı hocam?
Yazmışlar hocam. Silin isterseniz 5-6 kişi yazmış.
Tamam. Tamam, o zaman burayı da silelim. Şimdi 4 kişiyle 5 kişiyle hastayı nasıl yatağa alıyoruz? Onlara bir bakalım. Sonra da sedyeden yatağa hastayı alalım. Şimdi hasta 4 kişi ile taşınacaksa 2 kişi yatağın boş olan kenarına, 2 kişi de sedyenin olduğu tarafa yüzleri hastaya dönük olarak karşılıklı yerleşiyorlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Şu sedye ise şu da yatak. Hastayı buradan buraya alacağız ya 4 kişi. 2 kişi burada yatağın başında, öbür 2 kişi de karşısında. Yatağın boş olan tarafındaki birinci taşıyıcı bir eliyle hastanın başının üst seviyesinin üzerinden, diğer eliyle hastanın bel hizasından, ikinci taşıyıcı bir eliyle hastanın bel hizasından, diğer eliyle ayak bilek hizasından çarşafı sıkıca kavrar. Ben ilk derste söylemiştim yani hasta 2 kişiyle 3 kişiyle alınacaksa başla boyun, boyunla bel, belle ayak ve ayağın öbür kısmı şeklinde hani 1, 2, 3'te hastayı alabiliyoruz demiştim ya arkadaşlar. Bunu açıklamaya çalışıyor. Yatağın sedye olan tarafındaki birinci ve ikinci taşıyıcı sedyenin üzerinden uzanarak kendi tarafındaki çarşafı karşısındakinin kişinin tuttuğu yerlere paralel olarak sıkıca kavrar. Yani şu yataktı, şuradaki çarşafı buradaki kişi, şurada mesela hastayı şuraya yerleştirelim. Şurası başı, şurası gövdesi, şurada ayakları olsun. İki kişi şuradan şu kısmı, iki kişi buradan bu kısmı ve diğeri bu kısmı kavruyor. Sedyeye o şekilde geçiriyor. Ya çarşafla geçirebilir ya da elleriyle destek alarak hastayı geçirebilirler. Tamam mı? 4 kişiyle de bu şekilde geçirebiliyor. Şimdi şöyle yapacağız. Hastanın sedyeden yatağa taşınması diyeceğiz. Hastayı biz yataktan sedyeye aldık ya. Hastanın sedyeden yatağa taşınması. Siz de başlık atın. Bunu yazalım. Şimdi bunda ne yapıyoruz? Tek tek yazıyoruz arkadaşlar. Sedye şöyle. Sedye yatağın uygun olan kenarına sedye, şu büyüklük iyi herhalde. Yatağın Uygun olan kenarına paralel yerleştirilir. Şu biraz önceki çizdiğim şekil gibi. Şu yatakta hasta vardı, sedye. Şimdi sedyeden hastayı yatağa alacağız ya, paralel şekilde şu şekilde arkadaşlar. Yerleştirdik. Sonrasında ne yapıyorduk? Tekerleklerin frenlerini kapatıyoruz, değil mi? Frenleri kapatılır. Yatak düz pozisyonuna getirilir. Hani hastanın yatak başı kalkmış olabilir. Sedye ile aynı hizaya getirilir. İkisi de paralel, ikisi de aynı hizada. Sonra ne yapıyoruz? Yatak kenarlıkları indirilir. Ne yapıyoruz bu sefer? İndirdikten sonra yatağın frenleri kilitleniyor. Hasta taşıma sonrası tekrar yatağa alınırken ne yapıyoruz bu sefer? Çarşaf altından alınmamalıdır. Şuraya kadar olan kısmı yazın arkadaşlar. Sonra yazdırmayın. Son 3 maddemiz var. Onları da yazarız. Sedye ile sedyeden yatağa hastanın alınmasını bu şekilde bitirmiş oluruz. Aldıktan sonra haber verin.
Okuyamadığınız yer varsa sorun. Okuyamadıkları yer var mı çocuğum?
Yok hocam. Son 10 dakikamız kaldı.
Tamam. Burayı da bitirelim. Üst tarafı yazdıysanız sileyim mi arkadaşlar?
Evet, olur. Silin, silin. Hocam çok yazmıyorlar.
Şurayı o zaman sileyim. Şu diğer maddeleri de ekleyeyim oraya.
Sema yazdı şimdi.
Silme mi dedi?
Silin demiş.
Heh, tamam. Son üç maddemizi de oraya yazalım.
Hı.
Şimdi ilk kaldırmada hasta yatak kenarına yatırılır. Sedye tarafında olan taşıyıcılardan biri sedye tekerleklerinin kilidini açar. Sedyeyi geri çeker. Her iki yatak kenarlılığı kaldırılıyor. Şuraya yazalım onu da. Her iki yatak kenarlığı kaldırılır. Hastanın başı yükseltilir. Şurayı da bir alın arkadaşlar.
Yaptığımız bu işlemde biz en son ne yapıyoruz? Hasta taşıma formuna kayıt ediyoruz, tamam mı? Yapılan işlem, onu da şuraya yazıyorum. Hasta taşıma formuna kayıt edilir. Tamam, burayı bu şekilde tamamlayalım. Yazınca söyleyin.
Hocam 6. maddeyi okur musunuz size zahmet olmazsa?
En son maddeyi soruyorsunuz. Hasta taşıma sonrası tekrar yatağa alınırken çarşaf altından alınmamalıdır diyoruz. Var mı okunmayan bir yer? Sema yazmıştır. Efe de yazmıştır. Yılmaz Efe.
Sema Kayhan yazmış.
Hı hı, sadece.
Yazdım hocam diye. 15 öğrenci var.
19 değil mi? 4'e çıkmış ilk saat.
İnmiş.
Kaçmışlar?
20, ilk ders 21 yani vardı bayağı şimdi.
<laughs> 21 miydi? Onlar çok biliyorlar. Dinlemelerine gerek yok. O yüzden dersten çıkıyorlar.
Kesin. Şüphesiz.
Bizden daha bilgili oldukları için. Sema yazdı.
Yazdıysanız yazdım neydi?
Yılmaz Efe, Zeynep
Yaren çakmış yazdı şimdi yazdım yazdım.
yazdı. Yaren, tamam. Şu son maddeyi de yazalım. Dersi burada bitirelim. Sedye yatağın ayak ucuna yerleştirildiğinde diyelim. Onu da yazalım. Sonra dersimizi bitirelim. Son saat siz de yorgunsunuz biliyorum.
Hocam yazmışlar.
Tamam, yazdınız. Hemen siliyorum. Bu da aslında şöyle, biz hastayı yataktan sedyeye alırken yaptığımız işlemin tam tersi gibi düşünün. Hani ilk anlatmıştık ya, onun geriye sayımı gibi düşünün. Şöyle bir başlık atıyoruz. Sedye yatağın ayak ucuna yerleştirildiğinde diyoruz. Şu üç maddemizi de buraya yazıyoruz. Sedye yatağın ayak ucuna yerleştiğinde hasta sedyeden yatağa Alınırken yataktan sedyeye alındığı şekilde ilk derste anlattığımız gibi yani alınır. Her iki yatak kenarını kaldırılıyor ve herhangi bir sakınca yoksa hastanın başını yükseltiyoruz. Yine ne yapıyoruz? En son taşıma formuna kayıt tutuyoruz, tamam mı? Burayı da bir alın arkadaşlar. Aldıktan sonra haber verin. Bugünkü konumuz bu kadar. İlk derste anlattığımız şeylerin tamamıyla terse doğru gidişi gibi düşünebilirsiniz. Sedyeden yatağa hastayı almayı. Ne dedik? Sedye yatağın ayak ucuna yerleştiğinde hasta sedyeden yatağa alınırken yataktan sedye alma. İlk derste anlatmıştık ya. O şekilde ne yapılıyor? Alınıyor. Her iki yatak kenarlığı kaldırılıyor ve herhangi bir sakınca yoksa hastanın başı yükseltiliyor. Normalde sedye ile yatağı biz paralel aynı hizaya getiriyorduk ve yatak başında düzleştiriyorduk. Sedyenin başında düzleştiriyorduk hatırlıyorsanız.
Hocam son iki madde okunmuyormuş. Bayağı ama bayağı ışık geliyor hocam.
Tamam, o zaman söylüyorum. Son iki madde dediniz.
Hı hı, evet.
Her iki yatak kenarlığı kaldırılır. Yazın. Her iki yatak kenarlığı kaldırılır ve herhangi bir sakınca yoksa hastanın başı yükseltilir. Hastanın başı yükseltilir. Son maddede şöyle taşıma formu var. Hasta taşıma formu. Hasta taşıma formuna en son yaptığınız her şeyi ne yapıyorsunuz? Kayıt ediyorsunuz. Kayıt altına alıyorsunuz. Tamam mı? En son maddede bu. Hasta taşıma formuna kayıt ediliyor. Şimdi bugünkü ders burada bitti arkadaşlar. Soracağınız bir şey var mı? Anlamadığınız, soracağınız bir şey var mı? Cevap var mı?
Yok hocam. Yazmışlar. Sadece birkaç kişi yazdım demiş.
Anladınız. Peki. Dersi ben burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.